Çok gurur duydum aslında bugün. Gerçekten çok onure oldum. Çok önemli bir şey çünkü bu dokunulmazlık oyununun sembolünü kazanmak özellikle ve yeni gelmiş biri olarak. Steven mesela hala alamamış, alamayan arkadaşlarım da var ve bunu yeni gelerek almam çok önemliydi benim için.
Bugün vallahi herkesin eline sağlık. Herkes gerçekten elinden gelenin en iyisini yaptı ve 10'a 9 galip geldik.
Konsey keyifsiz bir ortam. Yani her ne kadar evet ikinci dokunulmazlıklar ama ben hiçbir zaman oraya gittiğimde hani bizim konseyimiz olunca keyif almıyorum.
Çok, çok Asla almıyorum.
Can sıkıcı bir durum ama günün sonunda bu yarışmanın gereği, yani kuralı gereği yapmamız gerekiyor. Herkes çıkıp bir isim yazacak.
Yazacaksın. Mecburen.
Gerçekten şimdi birinin yazılacak olması can sıkıcı. Ya insan şey de düşünüyor. Geçen haftadan ateş edildiği için bize. Yani insan diyor ki acaba gene mi? Değişik baktım gene ikili üçlü oturmalar var. Bir şeyler var. Bir kafalarda gene bir şeyler var ama ne olacaksa olacak artık. Öyle güzel bir çember kurmuşlar ki biz oyunlara kafamızı yorarken, yani bunun böyle bir şeye olacağını düşünmezken meğersem o çemberi kendilerine kurmuşlar. Bir gruplaşma yaratmışlar. Dünyanın en kötü atışını da yapsa oradan bench'ten onun yandaşları diyor ki helal olsun çok iyi attın diyorlar falan. Böyle bir algı var. Yani tuhaf şeyler dönüyor. Ama bence her şeyin ortaya çıkmak gibi bir özelliği vardır. Er ya da geç doğrular hep ortaya çıkar. Şimdi bir de Öykü var. Öykü'ye söyleyemiyorum. Çünkü Öykü'nün ben yaptığını zaten biliyorum aslında. Beni yazmadığını ama insanlara gidip ben Çağrı'yı yazamayacağım. Çok ortak dostumuz var. Ama siz yazın. İşte şöyle Çağrı agresif işte falan filan. Hep karşı takımla sataşıyor, dalaşıyor, bizi düşürüyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor, yalan konuşuyor falan diye bir şey söylemiş. İnanamadım yani.
Bunu bana getiren kişi de Melis kardeşim. Melis de bana geldi, dedi ki böyle böyle Çağrı çok dikkat et dedi. Ben de dedim ki bunları gel suratına ben vurmak istiyorum Öykü'nün. O da dedi ki ben dedi hain gibi olmak istemiyorum Çağrı. Çünkü Öykü'ye söylediğim zaman ben tek başınayken çekip söylesem diyecek ki yok diyecek. Yanındakiler de diyecek ki hayır demedi diyecekler. Olay kapanacak diyecek. Ama Melis'in oradaki duruşu benim için önemli. Melis'in orada dik durması gerekiyor. Melis de bunu benden rica etti. Dedi ki Çağrı lütfen dedi bunu şey yapmanı istemiyorum. Bir süre dedi şey yapma lütfen dedi. Ben de ona istenen şu an susuyorum. Ama bir gün kesinlikle kesinlikle bu bildiklerimi söyleyeceğim.